Cevabın gelmesini bekliyorum. Herhangi bir soru oluştuğunda zihnim hemen hızla, otomatik olarak cevap veriyor. Bir tepki gibi. <laughs> Çoğu zaman mekanik. Hala bu şekilde işleyen bir zihne sahip olmama rağmen yine de öğreniyorum. Yavaşlıyorum ve cevabın gelmesini bekliyorum. Cevap her zaman hızlı bir şekilde belirmiyor. Kendimi dinlemeyi bilmem gerekiyor. Duygular yükseldiğinde durulmalarını beklemem gerekiyor. Düşünceler çok hızlı akarken onların birazcık daha sakinleşmesini beklemem gerekiyor. <laughs> Var olan durumu veya sorunun ne olduğunun tam olarak idrakı zaman alıyor. Genellikle hızlı cevap vermemizin nedeni bu, biri bana bir soru sorduğunda da olabilir ya da kendi sorularıma vereceğim cevaplar için de geçerli. Hızlı cevap verme genelde hemen bir çözüme ulaşma ve rahatlama ve o rahatsızlık halinde uzun süre kalmama. Kendi kendimi yine güvenli alanın içine çekmeye çalışıyorum. Neden? O belirsiz alandan neden bu kadar korkuyorum? Ya da korkuyorsun? Değişken olan korkutuyor. Hep tanıdık olanda <laughs> kalmak istiyoruz. Alışkanlıklarımız. O yüzden bazen gerçekten robot gibi yaşadığımızı düşünüyorum, mekanik bir şekilde. Cevaplarımız bile otomatik. Tepkisel bir yerden çıkıveriyor bir anda.
Beklemek bu anlamda mühim. Dinlemekle bağlantılı bir meziyet, beklemek, bekleyebilmek. Bekleyebildiğinde ancak dinleyebiliyorsun. Sabırla ilişkili tabii. Pasif bir bekleyişten bahsetmiyorum. Yine uyanık olmayla alakalı. Zihin ya da o neyi düşünüyorsan, neyin cevabını arıyorsan o alanda hala kendin tam aktif de değil ama bir şekilde geri planda çalışan bir yapı da var. Tamamen her şeyi bırakmış, boş vermiş ve umursamıyor bir durumda değilsin. Ara bir hal, aralıklar. Aralıklar ve eşikler. Bu iki kavram benim için önemli. Zamanı anlatan kavramlar. Zamanı tanımlamak isteseydim aralıklar ve eşiklerle tanımlardım. Mesafeleri belirliyor. <laughs> Bir geçiş gibi ve şimdiki zamana dair. Beklemek tam olarak şimdiki zamana dair, geleceğe dair değil. Beklerken tam olarak şimdiyi hissediyor oluyorum. Genelde çünkü zaman şimdi de değil. Çoğumuz için. <laughs> Çünkü zihin geçmiş üzerinden zamanı kurguluyor ya da gelecek üzerinden tasarlıyor. Dolayısıyla hep geçmiş ve gelecek üzerinden zamanı algılıyoruz. Şimdiki zamanı hissedebilmek, deneyimlemek çoğu zaman zor. Kısa kısa anlar belki yakalıyoruz. O şimdiki anda olabiliyoruz. Ama çoğu zaman zihin hemen birazdan ne yapacağını düşünüyor ya da birinin ona söylediği bir şeyleri tekrardan kafasına değerlendiriyor. Bunu şöyle yapsaydım daha iyi olurdu diyor. Bunu böyle yarın yapayım da hmm, okey. Sadece bunlarla dolu. Sürekli bunlar. <laughs> Kendini hangi zamanlarda gerçekten o yaptığın, bulunduğun alanda kaybedebiliyorsun? Ara mekanlar ve ara zamanlar var. Sanki oralar şimdiki zaman. Ara mekanlar ve ara zamanlar. Eşikler. Eşikler güçlü alanlar. Çoğumuza korkutucu geliyor. Hiç eşiklerden geçmek veya eşiklerde bulunmak çoğu zaman istemiyoruz. Neden? Tabii bunların hepsini sormakta fayda var. <laughs> Neden hemen kendi alanımızı yaratmak istiyoruz? Neden eşikte bulunmak tercih değil? Ya da genellikle işte hemen bir sonraki adımı düşünüp planlıyoruz. Bu düzene kavuşma isteği neden? Geçici olana karşı mı gelmeye çalışıyoruz yine bir şeyleri sabitleyip kendimizi güvene almak? Halbuki hayat amaçsızca dönüp duruyor. Bizim bu hayata gelirken belli amaçlarımız olabilir. İzlediğimiz bir yol. Ama hayat zaten kendi akışında devam ediyor. İnsansı bir amaçla <laughs> zaten var olmuyor. Kim bilir neler diyorum yine. Nasıl duyuluyor? Ben de söylerken ağzımdan çıkanları tekrar duyuyorum. Bazen kendimi eleştiriyorum. <laughs> Duyduğum anda hemen içerideki ses eleştirmeye başlıyor. Ne diyorsun sen? <laughs> Her neyse cevabın gelmesini bekliyorum artık. Çünkü biliyorum ki hemen çıkan şey benim gerçek cevabım değil. O bir tepki.
Çok kaşındım. <laughs> Demek ki bunların da belki de bir karşılığı var. Rahatsız hissettirdi bana bazı şeyler. Belki de çok yaptığım davranış kalıplarından biri bu. Tepkisel bir yerden yaklaşmak var olan durumlara. Güzellik algısını düşündüm bugün çokça. Güzellik algısı nedir? Nasıl şekillenir? Nasıl oluşur? Güzel olan nedir? Güzel olan çok büyüleyici bir şey. Tanrısal olan, insanın ötesinde, nefes kesici, ölüm gibi. Hiç güzel olanla ölümü bir araya getirmiş miydin? Kimi zaman çok sevgi o ölümü hatırlatır bana. Büyük bir sevgi. Sanki o an ölsem olurmuşçasına. <laughs> Evet, güzellik süblim bir duygu ve algının ötesinde bir hissiyat, bir duyumsama, bedende de karşılığı olan bir duyumsama bence güzellik. Sonra dönüp bakıyorum günümüzde gündelik hayatımızdaki güzellik algısı ve güzel olan nedir diye. Çok komik geliyor. <laughs> Çünkü o kadar yıllar içinde değişmiş ki, güzellik o kadar modayla birlikte algılanmış ve şekillenmiş ki. Sadece giysi anlamında bir modadan bahsetmiyorum. Belli stillerin belli dönemlerde bir endüstri tarafından tercih edilip onun üzerinden bir beğeni algısı oluşturulması ve tamamen satışa yönelik <laughs> insanların güzellik anlayışı her seferinde, her dönem yeniden ve yeniden şekillendiriliyor.
Çok dış görünüşle bağlantılı bir yerden oluşturuluyor. Bunun ekonomik boyutu olduğu gibi sosyal boyutu da çok güçlü ve hayatın çoğunluğunu kaplayan bir yerde. Dinlediğimiz müzikler, izlediğimiz filmler, hepsi belli modayla bağlantılı şekilde ilerliyor. İlla popüler anlamda olması gerekmiyor bu arada. Moda da kendi içinde farklı segmentlere ayrılıyor diyelim. Alternatif olanın da kendi modası var. Hatta daha öncü moda akımları var. İlla estetik anlamda değil. Yani o çirkin bir estetik üzerinden de moda oluşturulabiliyor. Hmm. Gerçekten ilginç bir şey bu. Modanın var olması, insanların bunu düşünüyor veya bunun üzerinden kendini şekillendiriyor, konumlandırıyor oluşu, belli arzuları tetikliyor olması, hayat şeklimizi belirliyor olması. Ne kadar önem vermişiz bu dışarıdaki alanda beliren durumlara. Kimi zaman içerideki bir ifadenin karşılığı da oluyor tabii moda. Ya da kimlik politikalarıyla alakalı. Kendi kültürümün yansımasını belki modada buluyorum ve bunu bu şekilde ifade ediyorum. Sanat gibi. Örneğin daha siyahilerin kendi kültürüne dair bir moda anlayışlarının olması. Ya da daha beden politikaları üzerinden ve kimlik üzerinden yine cinsiyetlerin ötesinde bir modaya önem veriyor olmak.
Belli tanımlar oluşturuluyor. Belli tanımlar üzerinden bir şeyler yapılıyor. Sonra o tanımlar yeniden yıkılıyor, yeniden yapılandırılmaya çalışılıyor. Belli klişeler oluşuyor, belli tekrarlanan tarzlar. Sonra yeniden o kalıplar kırılıyor. Daha marjinal olan deneniyor. Bir oyun gibi gerçekten. Ama çok dış bir alandaki bir oyun. Bu da eğlenceli. Ama benim fark ediyorum ki her ne kadar hoşuma gitse de bir noktada bir şeyler yetersiz kalıyor modaya dair düşündüğümde. Benim ilgim tam olarak oraya yönelemiyor. Eksik olan ne onu merak ediyorum. Galiba modanın birazcık daha endüstri bağlamında tüketimle ilişkilenmiş olması oradaki samimiyeti sorgulatıyor. Gerçekten kendini ifade etmek üzere mi belli bir stili, belli bir tarzı ön plana çıkarıyorsun? Ki bu genelde sadece bireyler üzerinden şekillenmiyor. Daha büyük bir kapsamda etkisi görüldüğünde moda diyoruz. Dijital dünyanın içinde de belli bir moda algısı ve anlayışı var. Sosyal medya zaten bu alanın eş karşılığı. <chuckles> Kimi zaman beden algısını bile şekillendiriyor moda. Hatta çoğu zaman. Yapılan işte giysi anlamında düşünelim mesela. Modellerin hep ince bedenlere göre düşünülmesi ya da kadın bedeninin daha kadınsı bir yerden ön plana çıkarılıyor olması. Bir yandan tam onun karşısında daha gender fluid ya da ne diyelim, daha cinsiyetlerin geçişken olduğu, ön plana çıkmadığı bir anlayış. Hı. İnsanlar nelerle uğraşıyor? Nelerle uğraşıyoruz? Birlikte oyun oynuyoruz resmen.
Neyse, en nihayetinde bunların hepsi kültürün oluşturduğu şeyler. Bizim özümüzle çok da bağlantılı gelmiyor bana. Belki kızanlar olacaktır. Kızın. <laughs> Karşı görüşler, kızgınlıklar elbette ki olacaktır. Herkesin benimle aynı şekilde düşünmesini beklemiyorum. Ama radikal bir şekilde herkesin kendini ifade etme özgürlüğünün de olması beni heyecanlandırıyor. İşin bu kısmı eğlenceli. Beliren ön yargıların kırıldığı yerlerin oluşması. Ön yargılar ortaya çıktığında onlarla yüzleşebiliyor, onları fark edebiliyor olmak. Bu kısmı eğlenceli kısmı benim açımdan modanın ve de güzellik algısının. Güzel olan nedir ki işte? Çok değişken. Dönem dönem sürekli değişiyor, hızla değişiyor. Tüketim toplumu. Ayrıca zamanla da ilişkili. Beklemekten modaya geldim. <laughs> Kairos, Kronos, Cloud. Kelimelerin böyle kökenleriyle oynamayı seviyorum. Oradaki anlamlara tekrar tekrar bakmayı, düşünmeyi onların üzerine. Çok ilginç şeyler çıkıyor. Hmm. Hız ile ilişkili işte. Kronos, Cloud. Hızlı, çok hızlı. Peki modanın dışında kalmak ne kadar mümkün? Bayağı mümkün. Ama insan sosyal bir canlı. Sosyal bir varlık. <laughs> O yüzden ister istemez etkileniyor, bilinçaltı etkileniyor zaten. Sadece bunun için ortaya çıkmış bir alan var, reklamcılık. Reklam oynuyor. Tehlikeli sular. Elde etmek istiyorsun, sahip olmak istiyorsun. Kim kime sahip oluyor acaba? Sen o aldığın eşyaya sahip mi oluyorsun? Ya da çalıştığın süre için aldığın paranın karşılığını mı veriyorsun? Ve de zaman sana mı sahip oluyor ve de eşya?
Bunların farkına varsak da değiştirmek ne kadar mümkün bilemiyorum. Tüketimin çok daha azaldığı, sadeleştiği bir dünyada olmayı isterdim. Eşyalar her yanımı sarmış durumda. Atmayı çok seven biri değilim. Belli ki bağ kuruyorum eşyalarımla. Ama sadece o bağ kurmamın nedeni, bunları da sorguluyorum. İsraftan mı kaçınmak yoksa daha duygusal bir yerden mi bağ kuruyorum? Sürem bitmiş. Devam etmek isterdim. <chuckles> Bir dahakine.